Merhabalar dostlar, arkadaşlar 15 Mayıs 2025 tarihinde tavan ve taban olan hisselere hemen şöyle hızlıca bakalım arkadaşlar. Bugün aslında endeks için çok kötü bir gündü. Dün biraz ayak sesleri vardı. Videolarımı izlediyseniz arkadaşlar orada en çok para giren çıkan hisseler kısmında zaten biraz ufak ufak bir şeyler sezinliyordum zaten ama bugün de ne diyelim ayyuka çıktı. Neyse, aslında benim bugün biraz günüm iyi geçti şu anlamda. Bir hisseyi uzun zamandır takip ediyordum arkadaşlar. Portföyümde yaklaşık %30 o hissedeydi. Yani bugün oldukça iyi geçti gibi gözüküyor. Hatta bir ara tavana bayağı yakınlaşmıştım. Şimdi arkadaşlar taban olan hisselere geçmeden önce bakın aşağıda açıklama kısmında linkte katıl butonuna arkadaşlar üye olursanız üyelere özel olarak da taban ve tavan olma oranlarını istatistik olarak arkadaşlar yarın tekrar tavan ve taban olma olasılıklarını değerlendireceğimiz videolarımızda üyeler olarak özel olarak da izleyebilirsiniz. En düşük destek paketiyle de olur arkadaşlar. İlla en yükseğini almanıza gerek yok diyelim ve hemen başlayalım. Edip'te tabanda arkadaşlar bakın anlayamam, telaffuzda sıkıntı olduğunu düşünenler de şurada taban ve tavan diye yazıyor. Edip'te 398 bin tabanda var gözüküyor. Çelebi'de bugünün en favori hissesi demeyeyim de en çok adından söz ettiren hissesi Çelebi'de 71 bin lot, Begyo'da 23 milyon lot, Turex'te 30 milyon, Kızılbük Gayrimenkul arkadaşlar KZBG'ye, ben Kızılbük diye hatırlıyorum ama KZBG'ye 4 milyon 400 bin, Batıçim 6 milyon, Batı Söke'de arkadaşlar 4 milyon 200 bin lot tabanda bekleyen var gözüküyor. Peki arkadaşlar tavan olan hisselere baktığımız zaman Karton'un 254 bin, Sönmen'in 13 bin, SkyLP'nin 195 bin tavanda bekleyen arkadaşlar bakın şurası tavanda bekleyen. Destek Kredi Factoring'den 323 bin, KLRH'dan arkadaşlar 2 milyon 380 bin, Derhal'den 1 milyon 66 bin, PSDDC'den 104 bin, Cemaş 6 milyon 217, Zedur 3 milyon 743 ve MRG'nin de tavanında 14 milyon lot bekliyor gözüküyor arkadaşlar. Arkadaşlar dediğim gibi açıklamalardan üye olarak katılabilirsiniz abone olduktan sonra. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.